Abi ne diyeceğiz kanka?
Merhaba. Bence bizden çok iyi YouTuber olur. Oğlum böyle grup, grup, grup.
Bence de. Herkes farklı yer şeylerini paylaşsın da.
Evet grup YouTube kanalı açalım. Oğlum çok zekiyim lan.
Açalım ve şu an açmış bulunuyoruz.
Evet.
Video çekiyoruz.
Şimdi küçük bir araya giriyorum burada arkadaşlar. Böyle part part olacak. Herkesin kendi hayatından birkaç tane böyle vlog birleştireceğiz. Bir tasarı yapacağız böyle.
Evet, merhaba. Ben nasıl diyeceğimi bilmiyorum ki merhaba.
Kanalıma hoş geldin.
Hepinize arkadaşlar.
Misin gelişini?
Kanalın adı ne?
Böyle kafa atalım böyle.
Dur dur dur. Ne?
Kanalın adı ne?
E, olur bu arada.
Kreş. Bostanlı.
Ama kreş gibi yazılsın.
Evet.
Normal kreş. Hadi evet.
Oha kanalın adı Kreş olsa çok mantıklı değil,
Evet. Kanalın adını açtıktan sonra bulmuş olabiliriz ama herkes onayladı bu adı. Yalan söylüyorum. Hiç kimse olan onaylamadı. Sadece o üç kişi arasında şu an karar verildi. Ama eğer onaylanmadıysa daha güzel bir şey bulmuşuzdur demektir.
değil mi Kreş?
Ama telif
Oha.
Kreşte başla çünkü.
atarlar mı?
Hayır sadece K, R, E, Ş yani.
Hayır. Aynen.
Ha.
Hadi başla videoya.
Kafa.
Hadi
Yapması lazım.
Hadi
hadi başla.
Kafa
ben kafa.
Hadi.
atamam onu editte yapıyorlar.
Hadi atarsın ben yapacağım edit şimdi sana.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kreşle yepyeni bir video.
Hayır kaf hayır bir şey mi? Kaf kafanı at.
Ama sadece kafasını çekiyor.
Tamam sen yap. Bak böyle yap git.
Bunu nasıl yapacağım hiç fikrim yok.
Sadece kafa atacağız.
Kafa öyle at geç.
Ama bir tık daha yakın olması gerektiğini.
Hazır mısın? Hayır ben yapacağım onu.
<laughs> Telefon denize düşecek. ne?
Siz kafa atın ben
Hepinize merhaba. Üç, üç
Merhaba arkadaşlar.
ben yapacağım.
kişi hep üç kişi birden yapsak ya.
Ama ben ayarlayacağım onu. Hadi hazır mısın?
Ne, ne alakası var bunun?
Hayır ay ayarlayınca göreceksiniz. Kafa atacaksınız.
Tamam.
Hazır mısınız? Hadi üç, iki, bir. Tamam. Pardon. Senin isteklerini asla siklemiyormuş gibi görünüyor ama. Hadi. Üç, iki, bir.
Lan, Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çınar Göbekçin ve Zeliha Iplikçi ile beraberiz.
Soyadım bilmezsin.
Çoktan verdim. Aha çok iyi çıkıyorum.
Çok bilgi verdim şu anda.
Cihatkoy'da okuyoruz. Bostanlı'dayız.
<laughs> Çok bilgi verdim.
İzmir'deyiz. Genelde burada oluyoruz. Bizi görürsünüz.
Ünlü olduğumuz için şu an. Bir şey söyleyeyim, ünlü olduğumuz için artık hiçbir şey göstermemiz gerekiyor değil mi?
Ee, oha çok güzelim lan.
Zaten.
Evet.
Çünkü biz e, derslerine odaklı. E,
Hı hı. Evet. E, günde genelde e, 3 ile 12 arası herkes ders çalışıyor saat.
gece 12'den sonra da buluşuyoruz.
Evet. Gece o, gece bir şu an.
Hayır, sabah 6 şu anda hava aydınlanıyor yeni.
Evet, evet, evet. Pardon. Kafam karıştı çok ders çalışmaktan.
Birazcık
Sonuç olarak böyle yani.
öyle şu
Şu an çok iyi bir sahil kenarındayım.
Şu an Çekya'dayız anlamadığınız üzere.
Evet, evet.
Ağaçlar falan bayağı iyi bir ortam.
Hı hı. Oha biliyor musun? Bana insan attığım bir tane videoda tam olarak arkada böyle ağaçlar var.
Bir şey söyleyeyim, kandırıyorlar bizi. Ama biz sizi kandırmıyoruz.
Evet, gerçekten real yani.
Biz neredeyiz? İtiraf.
Çek ya. <laughs> Çek ya bırak abi yani.
Ben onları şey sansürsüz olan yerlere atacağım.
Evet, sansür bıp diye böyle sansür koyalım.
Çekyaları da sansürleyeceğim.
Yani işte nerede olduğumuzu belirten her şeye sansür koy.
Evet. Nerede olduğunuzu tahmin edin yorum. Aşağıda yorumlarda.
Aşağıya yazın.
Bir şey söyleyeceğim de senin <laughs> fikrin var mı?
Aa!
Oha. Ne demek Bostanlı? Bayrak.
Bayraklı.
Diyordun bana.
Uyurken de atabilirim yani.
Tamam neyse. Yani biz çok severiz birbirimizi aslında. Kardeş gibiyiz zaten. Değil mi?
Yalnız öyle şeyler yapmıyoruz. YouTube kanalı.
Astım ilacı o da astımı var o yüzden. Do not fucking lie online'dın yalancı piç.
Şu an kavga ediyorlar.
Yani çok severim arkadaşım da böyle bir kötülük yapmıyor.
Kreşin karanlık yüzü.
Açıklamak ister misin?
Görmedim.
Online'dı nasıl görmek? Dakikaya kalkarız.
Evet. Öyle. Birazdan çekeriz zaten. Bay bay.
Ay kamera farkına bak. Çok pardon.
Evet.
Ee,
Şu an
ben tutamıyorum ki elimde bak.
Kanka
Tam onu sonra dedi dedi.
senin saçlarından.
Bir şey. Benim
Şu an gidiyoruz çok iyiyiz.
çok iyi ders çalıştık bugün. Bayraklı'da.
Bay Bunu atalım mı? Niye bunu elimizde tutuyoruz?
Evet atalım. İyiyim.
Şimdi çek beni ben sana. Çektin mi?
Çektim.
Saçıma geldi.
Gerizekalı. Demek istedim ki
Çekmesene mi?
Ders kokuyor.
evet ders kokuyor.
Sıcak milli diyorlar ama bu çekçede
Ya pardon. Arkadaşımın kafası karıştı. Daha yeni öğreniyoruz da. Hoş geldiniz demek. Sen nereye gidiyorsun Zeliha?
ben Demir Köprü'ye doğru gideceğim. Demir Köprü. <laughs> Durun bekle ayrılacağım siz parfüm sıkmam lazım.
Evet tamam. Çok ba- Şimdi eee, bir tık trene binecek o. Başka bir yere gidiyor çünkü Çekya'nın başka bir ilçesine.
Asla aynı evde kalıyoruz ama şu anlık ben halama gideceğim.
Evet.
Halam da burada yaşadığı için.
Evet.
Yuppi. Bay bay. Birazdan bizi ayrı ayrı göreceksiniz ama bay bay.
Bir dakika. Hatunu gördüm biri elinde açtı kapağı fıstık akabinde buz gibi oldu.
Hatun gördüm.
Kanım dondu. Benim gözüm
Bir şey yan çektik şey atarız. YouTube'a.
Ne dedi?
Bir daha en başta yapar mısın?
Hayır.
Hadi lütfen.
Kanka yapmıyor. Bizim böyle bir videomuz var. Çınar'a yapması için yalvarıyor. Sonra Duru Çınar'a bir tane geçiriyor böyle.
Çınar. Lütfen. Sihirli sözcük kullanıyorum. Lütfen.
Söyledim bile. Bir kere kamera, bir kere video
Hatunu, hatunu gördüm.
Bunu gördüm.
Bir elimde.
Biri elinde açtı kapağı fıs.
Niye buldu?
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Öyle şeyleri göster.
Video çıkmıyor ki bundan fotoğraf çıkıyor.
Evet bu
Hayır. Neden o yaptığını anlatır mısın bana?
Hmm, duvar gibi sırt olduğu için.
Çınar bekle bir daha yap zoomlamam lazım. <laughs> Çınar bir daha yap.
Ne yapıyor ben görmüyorum bile.
Öyle yap. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kayıtı durdurmanı istediğimde.
ya.
Biri çöpe ağaç atmış.
Ya kanka.
Niye çöpe ağaç, ağaç atıyorsunuz?
Aa. Ya.
Gerizekalı.
Ben ben ruj sürecektim bana izin vermedi. Ben de ruj sürecektim. O zaman ruj sürüp Ay, o Çekiyoruz yine. Aynen. Ama bir şey söyleyeyim mi? Harbi utanıyorum böyle yaparken. Evet bence de. Ama dur şey söyleyeceğim. Pardon.
Ama video kaydına
Eve dönüyoruz.
Wait.
Araba 6 kilometre ötede wait diyorsun.
Ben bunu nereden bilebilirim?
Biliyorsun bir sorumluluğumuz var.
Şey yaptık diye Muca geldi diye. Yer değiştirince bir daha mı açıyoruz?
Orada hiç açmadık ki.
Doğru. Açalım.
Venedik'e geldik şu anda. Cruise'la. Şimdi gideceğiz birazdan.
Şey, adalara doğru gideceğiz.
Aynen.
Biliyorsunuz yani bizim hayat öyle
Zor işte birazcık. Rüzgar falan yok.
takılıyoruz yani. İşte deniz bizi nereye götürürse.
Bak şurada da öbür cruise var. Yunanistan'a gidiyordu.
Bir şey yapıyormuşum şöyle.
Üstünü
Üstünü blurluyorum şöyle. Öyle yani.
Kanka Venedik'te Gülşen Aksel var.
Cruise Aksel çok ünlü bir Alman filozof.
Siz bilmezsiniz tabii bizim kültür seviyemiz.
Cruise'un üstüne vermişler.
Yine yola açıldık galiba. Bir limandan bir limana biz de. Şimdi.
Burada Portekiz bayrağı var. Büyükelçi burada.
Şimdi de Bostanlı'ya gideceğiz. Orada biraz takılacağız.
Aynen. Bir şey Türkleri görelim dedik.
Bostan.
Bağıştan pardon. Bayraklı.
Karşıyaka.
Ay insanlar bizi mal zannediyor.
Düşünsene birileri açıyor kanalı şey diyorlar bayraklı değil falan yapıyorlar böyle.
Ya sanki normalde zannetmiyorlardı da telefon oldu. En azından telefon olunca bir tık daha zeki görünürüz bence.
Bak Dario Moreno.
Bir dakika bitmeyecek.
Onu editte halleder.
Çok zeki abi. Evet evet arkaya şey koyuyoruz. Bir tek miyavlaması. Ay kızlar gibi. Bu tarafta. Bak
Ya arkadaşlar YouTube yani işimiz bu bizim. Utanmayın.
Tabii canım şey ilk videomuz ama yani.
İşimiz bu. Benim şey ilk şey ilk dediğim şeye göre ünlü olduğumuz için.
Bu arada
ünlü olduğumuz için. Tabii. Öyle yani.
çok şey gibi hissettim şu an. Şarap, viski, konyak.
Evet.
Hani
Şarap, viski, konya. Ya, onu, onu çekemiyorum ama şöyle. Şarap, viski, konya.
Şarap, viski, konyak videosu için sattı şu anda.
Yalnız ters çekiyorsun.
Diyemiyorum. Alkol ismi söyleyemiyorum.
Hayır hayır ters çekiyorsun.
Okey sizi TikTok'a sattı şu anda.
Ee,
Zeliha bu yüzden ünlü olamazsak bütün suç sende tamam mı?
bizi TikTok'tan da takip eder.
Bari kapanış yapsaydı.
Bye bye.
Arkamına koyayım.
Geçiyor.
Ne yapıyorsunuz?
Tork lan. Tork tork.
Geçiyor. Hızlı bizden.
Çekersem çekin geçer tabii ki.
Hayır bak parmağımı sabit.
Tramvayı şu an şey yapmaya çalışıyorlar. Bizden hızlı mı yoksa değil mi diye.
Bak sabit tut parmağını. Gözlemciyi çıkartacaksın.
Gözlenen eksi gözlemci.
Galiba sayısalcısınız.
Nasıl söylenir ki?
Soltava
Var bir diye. Soğutamamış.
Senden de alabilir miyiz? Ya, ya hiç yapmıyor. Arkadaşlar.
Hayır Turkish kapı Bana mı?
Evet.
Hepinize merhaba. <laughs> Bugün Bostanlı sahildeyiz.
Yalnız
Zeliha da İplikçi ve Çınar Göbekçin ve Duru Kara...
Soyadlarımı vermezsem
Bugün sahilde çok güzel bir gün. Bugün
Bay Bayraklı. Aynı yerdeyiz.
Bayraklı.
ha, Bostanlı sahilde takılıyoruz.
Bayraklı.
Venezuela'da hala. Yok Mısır'a mı gittik? Mısır'a gitmiştik. Mısır'da. Venezuela'ya geri döndük. Bu arada.